Arkadaşlar, Büyülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeğimizin iç çamaşırını yapacağız. Zincir çekerek başlıyoruz. 50 tane zincir çektim. Tabii bebeğimizin belini ölçmemiz gerekiyor. Şöyle yapınca bakın 50 tane tam beline göre oldu. Şimdi iki ucunu birleştireceğiz. Şöyle düz olarak çevirip uç kısmına batıyoruz ve bir CC yapıyoruz. Bir zincir çektik. Üst tarafa çıktık. Şimdi normal sık iğne değil de şöyle ikide çıkılan bir sık iğne var. O şekilde yapıyorum ben bunu. Yapacağım. Bakın şöyle 1 2'de çıkıyoruz. Bir daha göstereyim. Şöyle batıyoruz. Tığ üstüsüz battık. Bir tane ilmek çıkardık. 1 2 de çıktık. 1 2. Bu şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. 50 zincir çektik ve üstüne sık iğne yapıyoruz. 2'de çıkılan sık iğneden iki defa da çekilerek çıkılan. Bakın şöyle bir şekil oluşuyor. Evet. Birinci sıramız bitti. CC yaparak bir zincir çektim ve üst sıraya çıktım. Aynı şekilde örgümüze devam ediyoruz. Böyle bu şekilde A kısmına gelene kadar örüyoruz. 1, ikinci sıradayım. 3 ve 4. sırayı da örelim arkadaşlar. Evet, ben 4 sıra halinde ördüm. Bir üst sıraya çıktım. Şimdi burada şöyle bebeğimizi de ölçelim.
Bakın şu şekilde. Şöyle. Şimdi şuradaki A kısmını yapacağız. Bunun içinde 1 2 şöyle katını almışım. 1 2 3 sık iğne yaptık. Bir zincir, geri dönüyoruz. 1 2 3 bir zincir, geri dön. 1 şöyle 1 2 3 çevirdik. 1 2 3 1 2 3 4 sıra ördüm. Şimdi örgümüzü şöyle çeviriyoruz. Şöyle ortalıyoruz. Şöyle ikiye katlayalım. Hangi ilmeğe denk geliyor bakalım. Şu ilmeğe denk geliyor. Tığımızı böyle şuradan ilmeğimizi tutalım. Tığımızla çekelim. Hemen yanındaki sık iğnenin içinden batıyoruz. Ve burayı böyle sık iğne olarak karşılıklı ikisini bir örüyorum. Şöyle 3 çevirelim. Bakın böyle bir ağ oldu. Şimdi bu ipimiz iç tarafta kalıyor. İç taraftan doğru öreceğiz bir bacağını.
Bir zincir ve buradaki boşluklardan ilmeği çıkartıyoruz. Şöyle.
Anne bak ne böyle?
Evet, toplam 1, 2, 3, 4, 5 tane ilme yaptık burada. Şimdi normal bedene geçtik. Şöyle şu şekilde bebeğimize giydirelim. Bakalım nasıl olmuş. Bakın bu şekilde böyle. Şu üstünde bir sıra daha gideceğiz başka bir renkle. Evet. Devam edelim. Çıkartalım çamaşırımızı. Şöyle kenara koyalım. Devam edelim. Bir sıra bu şekilde örüyoruz. Bir sıra örelim. İki sıra halinde paçamızı ördüm. Şimdi son birleştirmeyi yaparken başka bir renk ekliyorum. Şöyle buna bir zincir çektim. Evet. İlmeğin içinden geçirip burayı sıkıştıralım. Bir zincir. Bu ilmeleri de içerisinde gezdireceğiz. 3 tane zincir çektik arkadaşlar. Hemen yanındaki sık iğneye batıyoruz. Sık iğne olarak batıyoruz. 1, 2, 3. Yanındaki sık iğneye battık. 1, 2, 3 batıyoruz. 1, 2, 3 battık. 1, 2, 3 Bu şekilde paça etrafını dönüyoruz. Bakın bu şekilde oluyor. Bu sıramızı bitirdikten sonra öbür taraftaki paçamıza geçelim. Şuradan batarak burayı da aynı şekilde iki sıra biçiminde örelim. Ve de yeşille de paçasını dönüp gelelim. Evet, ben bitirdim. Bakın bu şekildeki paçalarını da yaptım. Sonra yeşil ipi taktım. Bir sıra normal sık iğne gittim. Ve de şortumuz, iç çamaşırımız bitti. Bebeğimize giydirelim. Bakalım nasıl olmuş. Bakın. Çok da cici oldu. Güzel oldu. Yakıştı. Çantamız da böyle. Ayakkabılarımız. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.